Çok haklı. Yani vatandaş elbette bu soruyu e, sormak durumundadır. Hı hı. Ve soruyor da vatandaşlar. Hı hı. Aslında bunu da cevaplamak gerekir. Haklı bir sorudur. Şimdi
Bununla ilgili olarak, yani bunun devamı olarak süremizi de şey kullanmak açısından yine çok söylenen ve speküle edilen konular birbirine bağlantılı olduğu için söylemek zorundayım. Yani işte Kıbrıs Türk Hava Yolları'nda yüksek meblağlar ödeniyor, maaşlar yüksek vesaire gibi şeyler söyleniyor. Sonra işte bir takım haklar elde ediyor personel, istediği yere gidiyor, geliyor vesaire, avantajlar ediliyor. Böyle çok konuşulan, speküle edilen konular. Şimdi bunları alt alta topladığın zaman da bunların bir rakamsal karşılığı olunca ister istemez bu zarar hanesine bunların da katkısı olur, olur diye insanın aklına gelir. Bütün bunları birlikte düşünerek, yani en azından aynı seviyelerde kendini sürdüren şirketler söz konusuyken niçin Kıbrıs Türk Hava Yolları bu kadar eksiye geçti veya zarar ettiği hazır parasını kullanmak zorunda? Bu, bu soruya nasıl cevap verirsin?
Şimdi e, ikisini birden cevap vereceğim.
Evet.
Çünkü iki tane e, soru sordum ve ikisi de gerçekten çok önemli. Şimdi Kıbrıs Türk Hava Yolları, yani diğer şirketler e, bu fiyatlara uçuyorlar. E, Kıbrıs Türk Hava Yolları neden bu kadar zarar ediyor? Bir kere şunu ayırmak lazım. Yapısal olarak farklılıkları vardır. Yani bu rakip firmalar Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın yapısı durumunda değildir. Yani az önce anlattım Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın yapısını. Şimdi bunlar e, iki binli yıllarda e, kurulmuş ve e, günün koşullarına göre kurulmuş, sadece e, uçuculuk alanında e, faaliyet gösteren ve diğer hizmetleri e, dışarıdan satın alan e, bir yapıya sahiptirler. E, bu bakımdan Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın o yapısal sorunları bu şirketlerde yok. Ama diğer bir önemli nokta da şu. E, Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın Kıbrıs odaklı olduğunu söyledim. Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın aslında tek pazarı Kıbrıs'tır. Kıbrıs Türkiye, Kıbrıs İngiltere. Kara Avrupa'sına e, açılma çalışmalarımız vardı. Ancak e, bugüne kadar ne yazık ki e, çok da başarılı olmuş değil. Yani iki ana e, yere, Türkiye'ye uçuluyor, bir de İngiltere'ye, orada da bir Kıbrıslı Türk toplum e, olması hasebiyle. E, yani iyi bir zemin, iyi bir pazar e, yarattı. Bu bakımdan şimdi karşınızdaki şirketler bir kere e, Sermaye olarak sizden daha güçlü. E, filo olarak, uçak filosu olarak sizden çok daha güçlü. Yani her birinin yirmi e, uçağı var aşağı yukarı. Filo olarak sizden daha güçlü. E, çok daha modern e, bir yapıyla kuruldular. Çok daha sonra kuruldular. Yapıları sizden e, daha farklı, rekabete daha e, dayanıklı bir yapıları var. Ve üstelik e, ellerinde e, çok büyük pazarlar var. Çünkü onlar dediğim gibi Kıbrıs odaklı faaliyet gösteren şirketler değil. yetmiş beş milyonluk bir Türkiye pazarı var. E, milyonları bulan bir Avrupa'daki Türk nüfus pazarı var. İslam ülkeleri var. Türkiye Cumhuriyetler var. E, buralarda bakın ben e, bu hava yollarının bir tanesinin sahibiyle e, İstanbul'da Sivil Havacılık Dairesi Müdürü'nün e, önünde üçümüz bir toplantıda konuştuk. Ve sordu Sivil Havacılık Dairesi Müdürü, dedi ki sen Kıbrıs uçuşlarından kar ediyor musun? Hayır efendim dedi, zarar ediyorum. E, Kıbrıs Türk Hava Yolları da zarar ediyor dedi. Ve ben e, ondan sonra sorduğum zaman adam açık olarak şunu söyledi. Dedi ki ya benim e, on dokuz uçağım var. E, şu kadarını, yedi tanesini şu ülkeye kiraladım beş yıllığına. on iki uçakla operasyon yapıyorum. Kıbrıs'a kullandığım uçak bir tanedir. Bu geriye kalan on bir uçağın e, geliriyle ben onun zararını rahatlıkla karşılarım. E, şey değil. İşin bu boyutu da var. E, şey, Kıbrıs odaklı olmadığı için ama yapısaldır. Esas ana e, sorunlar yapısaldır. Ama pazarı da çok daha büyük, imkanları da çok daha fazla. Ama bizim e, gerçekten yapısal nedenlerimiz vardır. Diğer soruna gelince e, ücretler, e, maaşlar ve e, işte pas uçma hakkı. Şimdi ücretler e, çoğu kez e, çok abartılıyor. Şimdi tamam, e, pilotların ücretleri zaten bunların e, belli bir piyasası var. O pazarı, yani o fiyatı vermezsen, o ücreti vermezsen adam gider. Durmaz başka yere.
Onlardan çok mu farklıydı Kıbrıs Türk Hava Yolları'nda ödenen ücretler? Yani hmm. onlar, normal bu piyasada geçerli ücretlerden fazla mıdır çalışanların ve
Şimdi şimdi şeyde e, pilotlarda aşağı yukarı aynıdır. Yani şey yok.
bu idari şeylerde?
İdari noktalarda da diğerlerinden çok yüksek değil Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın. Belki yapısı itibariyle idari kadrolardaki personel sayısı fazla olabilir. Çünkü dediğim gibi yani yatay bir e, yaygınlaşma var, bir yapı var. Dolayısıyla e, idari kadrolarda e, sayısal fazlalık olabilir özel şirketlere göre. Ha, şimdi işin şu boyutu da var ama. Şimdi işte ücretler yüksek. Neye göre ve kime göre? Yani bugün şöyle bir örnek vereyim. Ercan'da yer hizmetleri veren iki şirket var. Bir tanesi Kıbrıs Türk Hava Yolları ile Havaş arasında kurduğumuz ortaklık olan K A S şirketi. Bir diğeri de İstanbul Handling. Adını söyleyeceğim artık. Zaten belli olur çünkü zaten söylesen de söylemesen de. Şimdi iki şirketin maliyetleri arasında fark var ve iki şirketin maliyetleri arasında fark arasındaki fark Kıbrıs Türk Hava Yolları ve K A S aleyhine bir haksız rekabete yol açıyor. Onu da nereden yol açıyor söyleyeceğim ama ücretler üzerinde duruyorum. Şimdi bir tarafta personel vardır, sendikalıdır, toplu sözleşmelidir ve yıllar içerisinde maaşı belli bir noktaya gelmiştir ama bu personel senin çalışma yasana göre, iş yasana göre sabah sıfır altı akşam yirmi saatleri dışında çalıştırılan personelin yüzde on beş vardiya primi veya düzensiz mesai ödeneği dediğimiz bir ödenek hakkı vardır. Bu yasaldır. Bu adam sendikalıdır, toplu sözleşmelidir, bunu alıyor. Diğeri sendikalı değil, toplu sözleşmeli değil, yasal hakkı olmasına rağmen vardiya primi almıyor. Bir çalışanı haftalık çalışma saatlerinin üzerinde çalıştırdığın takdirde ek mesai ödemen gerekir. Eski tabirle overtime ödemen gerekir. Bu sendikalı, toplu sözleşmelidir. Bu alıyor. Bu almıyor.
Yasal çalışma saatleri içerisinde çalışıyor. Bu yasal çalışma saatlerinin üzerinde de çalıştırılıyor. İşveren istediği saat getiriyor, istediği saat gönderiyor. Kafası sıkarsa işten atıyor. Şimdi tamam, iyi güzel, maliyetler düşsün, rekabet edelim ama istediğimiz nedir bu ülkede? Eğer istediğimiz bu, bu ülkenin insanlarını sendikasız, toplu sözleşmesiz çalıştırmaksa, eğer istediğimiz bu ülkenin insanlarının yasalarda belirlenen hakları bile alamamasıysa, o zaman bunları da bunun seviyesine getireceksiniz ve diyeceksiniz, aa şimdi tamamdır, rekabet edebiliyor. Doğru olan bu mudur? Bu yanlıştır. Bu yanlıştır. Bu insana bakış açısında da yanlıştır. Yani sadece emeğe bakış açısında değil. İnsana insan olarak bakacaksanız bu yanlıştır. Dolayısıyla doğru olan diğerindeki çalışanın, diğer şirketteki çalışanın yasal haklarının ödenmesini devletin sağlamasıdır. Sadece yasal haklarından bir tanesini öde, ödenmesini sağlarsanız, vardiya primini sağlarsanız yüzde on beş buradan bir denge gelecek.